One, two, three, four, five, six.
Arkadaşlar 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 M C S G sorumluyuz. Çernobil iki bin on beş mapindeyiz. Çok heyecanlıyım şu an, nedense bu ev heyecan doldu içime, çok canlıyım. Evet, bugün konum bu, burada ben kendimden F P S'i yüz yirmiye sabitledim. O yüzden öyle bir şeyler hani e, video daha kaliteli olabilir. Neyse, on kişi başladı oyun. Solo S G girdim ve modla girdim yine buradan gördüğünüz gibi yani modla girdim. E, bu ne işe yarıyordu abi? Neyse gidelim. Mo map'te rotam yok. E, <clears throat> bu map'te çok kişinin de rotası yok diye biliyorum ben. Ama güzel map yani. Şu ortadan şu taş kılıcımızı alalım biz. Şu arkadaşları keselim. Şu arkadaş item aldı baya. Tamam. Şunu yiyelim abi. Tamam. Şunu al. Tamam. Nice. Good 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 very good. Tamamdır. Ş- şunu bir keselim. Bu ne böyle ya? Neyse. Tamam. beş al. iki al. Güzel. Bir adam kesmeye biraz daha ilerleyeceğim ben. Ee, şu arkadaşı kesersem güzel olur. Ee, şunu. Oha. Rekte gel. Rekte gel abi. Gel gel gel, harbi gel. Ciddiyim gel. Uf, rekte gel. Biraz da şu kılıçla adam keseceğim. Yay var mı? Yok. Tamam, kaç. Kaç. Dön. Dal. Hop. G G. Good, very good. Tamamdır. Tamam lan. Aa, geliştik bayağı biz. Şş, harbi geliştik ha. Lan. Rotamız yok bizim ama geliştik yani. Hatta bayağı bir geliştik. Şurada bir gemi var diye hatırlıyorum. Şurada tier iki var ama neyse ben gideyim şuraya. Bir ge-, şu gemide biraz envanter düz-, düzenleyeyim ben. Bayağı bir heyecanlandım çünkü beş kişi kaldı. Ben bu videoyu atarım. Cidden çıkmayacak sandım. Bayağı bir heyecanlı giriş yaptım böyle, zaten rotam yok falan dedim. Ama çıkacak galiba. Bayağı bir heyecanlandım abi. Neyse şunları bir al. Tamam. Bu, bunun içinde var mıydı chest? Aşağıda olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oraya kaç, kaç kere gittim abi ben. Bir chest olmadığını bile bile kaç kere gittim ama yine de hala yok yani. Aşağıda chest olmadığını anladım bu şeyden sonra. Evet. Şunları alalım. Şunları tekrardan birleştirelim. Şu şekilde hop. Zaten deathmatch başlayacak. İki kişi daha ölünce. Ki sanmıyorum öleceğini çünkü hmm, neydi? Şey korkusu var yani adamlarda hani. Rota toplama şeyi var. Merakı diyeyim. Öyle bir merak var adamlarda. O yüzden şunu da kırayım bir. Stick lazım olacak ok yapma işlemlerinde falan. Tamam.
Bir P V P aletleri lazım bana. Dedikten sonra çıktı, tamam. Nice ya. Güzel gidiyoruz yani şu an. Baya güzel hatta adam da kestiğimize göre Rampage'imde Ramp <laughs> Rampage'imizi güzel bir şekilde attığımıza göre nice'ız yani. Şekiliz diyelim. Ona biz bayağı bir heyecanlı giriş yaptım zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Ama o nasıl bir şeydi lan? <laughs> İstemsizce gülüyorum, dur sakin, tamam yeter. Evet yeter. Abartmaya gerek yok. Tamam devam edebiliriz. F P S'im çok düştü şu an. Tamam düzeldi. Siz hissetmiyorsunuz tabii bunu. Yukarıda doksan F P S'i gördüğünüze bakmayın. Ben de kasmış olarak görünüyor. Drop girdiği zaman. Hani doksan F P S lan neyine kasıyor falan filan. Kaan öyle yapmıştı bir YouTuber'a. Sinirlenmişti böyle hani. Lan bu ben yirmi F P S'te normal oynuyorum. Bu adam geliyor doksan iki yüz F P S'e şey diyor falan demişti. Kaan bu videoyu izliyorsan aşağı bir S A yazmayı unutma. Buraya kadar izlediğini anlayalım. Bakalım videoların tamamını izliyor musun? Ya zaten yorum bırakıyor bazen de hani. Buraya kadar izlemiş mi merak ettim. Buraya kadar izlediysen kanka yorum at aşağı. De ki izledim de. Aynen izledim de, klasik. Nice. İzledim de. Şu adam çıkmasın oradan. Çıkmasın oradan. Çıkmasın oradan. Ben yukarı çıkmak istiyorum. Çıkmasın oradan adam. Tamam, nice nice nice. Good, very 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 good very. Evet. Bayağı bir heyecanlıyım abi. Durup dururken kendi kendime heyecanlandım. Geçen elde çok sakin bir şekilde oynadım ve oyunu e, kaybettim yani. Çok saçma bir şekilde öldüm. Ama ben nedense bayağı bir heyecanlıyım. Böyle istemsizce bir heyecan var üzerimde nedense. Niye öyle oldu lan harbi? Şuraya çıkalım. Bir adam ok tutturursa ölürüz. Hani açık ve net ölürüz. Şuraya atlasam ölür müyüm acaba? Ölürüm bence. Değil mi? Ölürüz. Aynen. Kaç. Kaç abi. Şuraya atlarsak ölürüz. Şuradan şuraya atlasam. Ve sıçtık. Evet. Sıçtığımız andır. Nasıl atladık? Abi nasıl? Ne yapacağız biz? Ha. Bir şey diyeyim mi? Biz öldük. Dead abi. I am dead. Evet. Bitti. Buraya kadarmış. As. Şöyle bir şey yapsak. Ha, ölmedim. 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 Tamam ölmedim. Bu öldü ama. Ben ölmedim, o öldü. Evet. Nice. Demek ki öyle mal gibi atlamamak lazımmış. Oradan buradan gördüğün gibi. Hani öyle mallıklar yapma. Tamam.
İyi, öldü yani. <laughs> Easy oldu azıcık ya. Hani adam mal gibi geldi atladı üstümüze, öldü gitti. Mal mısın abi ya? Canımın az olduğunu düşündü arkadaşlar tabii. Aynen öyle düşündü. Canımın az olacağını düşündü ve ben hani beni arkalayacağını düşündü ve, ve ben ses duydum. Ee, öyle. Neyse, konum oda vlogu. Oda vlogu gelsin arkadaşlar. Hani kısa bir şey ama hani biraz konuşayım. üç kişi kaldı. Bir kişi daha kesmek istiyorum. Bayağı heyecanlıyım zaten abi. Yürek yedim. Öyle bir dalıyorum ki adamlara. İşte e, hani oda vlogu gelsin mi? Ee, eğer gelmesini istiyorsanız aşağı gelsin yazın. Gelmemesini istiyorsanız da gelmesin yazın. E, neden bunu size soruyorum? Hani normal niye atmıyorsun falan durup dururken deyin. Yani demeyin de yani derseniz eğer hani şeyden dolayı ışıklardan değil, dur pardon. Neydi? Unuttum. Evet. Çok nice. Neydi? Buradan da atlayalım mı? Yok, ona yemez. Tamam. Hmm, hani çekeyim mi? O kadar özelimi göstermeyeceğim ama hani en azından böyle odam nasıl bir yerde yaşıyorum ben falan, hani odamı göstereceğim sadece, ev değil. Genellikle bir odamdayım zaten ben. Yani nasıl bir yerde oynuyorum. Hani bu videoları nasıl bir yerde çekiyorum. Ekipmanlarımın görüntüsü, ne bileyim nasıl bir yerde oturuyorum, nasıl bir yer, hani çok ayrıntıya girmeden hani o ekipmanlarımı P C falan göstereceğim, hani bilgisayarımı falan göstereceğim. Çok şeye girmeden detaya. Ama hani yine de göstereceğim öyle eşyalarımı. Mutlu olursunuzdur ya. Olursunuzdur ne abi? Konuşmayı unuttum. Olursunuzdur. Evet, mutlu olursunuzdur siz de. <laughs> İşte yani öyle. Güzel olacak diye düşünüyorum. Oda vlogu çekmem. Bir telefonla falan çekerim yani. Neyle çekeceğim oda vlogunu. Ve babam geldi. Biraz oda baskını yiyeceğim. E, bayağı bir konuşacak babam benimle biraz. Çünkü yani bugün ders yapmadım. Konuşur yani. Hızlandırırım belki o bölümleri. Neyse bakalım ne olacak. Babam gelmemiş mi? Nice. Galiba babam gelmedi. Aynen. Yarım kalbimiz giderek de buraya atladık. Düşmeyelim ama. Ha tamam. Şunu ye abi. Şunu koy. Tamam. Hmm, burada bir chest. Hop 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 hop. Tamam.
Devam ediyoruz. Atlayalım mı? Atladım be. Yemişim adamını. Tamamdır. Bir crafting table bulursam güzel olacak. Crafting table, aynen abi, crafting table'a ihtiyacım var şu an. Bayağı hem de. Yani bayağı. Ve gold, dört gold oldu. Gold biriktirelim mi? Ne yapalım? Şunu yedim. Neyse işte gelsin oda bloku. Konum bu. Bu videoyu atacağım ben. Konuştum bayağı ve videom yok. O yüzden atacağım. Hmm, hani ne yapayım? Atayım mı? Falan. Atmamı istiyorsanız yazın aşağı işte. Bu kadar basit. Hmm, öyle yani. Tamam, yine bir baskın. Hop, adamları bayağı bir arıyorum şu anda. Hani bir bulamıyorum ama. Ne taraftadırlar? Güneş tarafındadılar. Ortaya doğru gitmeye çalışayım. Ee, aynen güneş tarafında olabilirler. Yani gideyim ben ortaya doğru. Önüme adam çıkmasın ama dikkat etmem lazım. Ve buradan da güzel item çıktı. Flint falan. <clears throat> Niye sessiz konuşuyorsam yan odada babam. O yüzden. Hani iki dakika olmadı ki abi, biz niye acıktık durup dururken? Yani az önce dedim ben şeyi Golden Carrot'ı. Evet, ortaya geldik galiba. Yok, gelmemişiz. Evet. Nice. Very nice. Very nice. Oha. Burayı bir yerden hatırladım abi. Burayı bir yerden hatırladım. Abi map çok büyük ve adamlar yok yani. Burayı hatırladım. Aa. Abi. Holiday yok. Neydi? Son seksen beşteki map. Yer. Son seksen beşteki yer. Evet, gidelim. Ve akşam oldu. Video on buçuk dakika oldu şu an. on yok, on bir dakika oldu şu anda. Ve bitmiyor oyun. Ama ben bu videoyu atacağım. Ölsem de üç kişi, üçüncü kişi bana göre maç başladı. Başladı yani. Solo S G'de iki kişi başlasa da. Konuştum bayağı, yeter. Hani sıkıldım video denemekten bayağı. Çünkü çok oldu diyorum. Öyle. Gidelim bakalım, adam arayacağım. Ben bir burayı hızlandırayım. Aynen, biraz hızlandırayım ben burayı. Adam arayayım. Adam gelince yine devam ettiririm. Ama önümüze adam çıkarsa hızlandırmamış olurum. Evet, izleyiniz.
Evet, geldim. Geri geldim. Sonunda deathmatch başladı. Bir adam öldü. Sonunda yani. Öldü ve deathmatch başlıyor. altmış saniye kaldı. Ee, öyle yani başlıyor deathmatch sonunda. Yani sıkıldım baya. Şu yemeklerin ikisi dursun. Niye attım dersiniz onları. Ee, bir tane Golden Carrot iki dakika doyuruyor biliyorsunuz ki. Ee, şu an ek ekmek yiyeceğim hani deathmatch'te o kadar çok sürmeyeceği için bir ve biri. Hani gereksiz durmasın yemek diye yapıyorum bunu. Crafting table arayışlarındayım şu an. Eğer bulursak güzel olacak. Taş kılıçla Diamond setin karşısına, Diamond kılıcın karşısına çıkmayız. Ki burada crafting table yok galiba. Var mı? Yok. Değil mi? Yok. Aynen. Aa, varmış lan. Varmış, varmış, varmış. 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 Yaptım. Yapamadım, yaptım. Tamam. Adım seti bize göre çok kötü. Tamam. Bize göre çok kötü değil de yine de kötü yani. Burada çok F N S yapmaya çalışmayacağım. Çünkü ot var baya. Diamond kılıçsın sen değil mi? kırk sekiz ok, azıcık bol spam'i hak ediyorsun. Bir tane tutturdu o. Biz bayağı tutturduk. Tamam. Bu el bize galiba. Galiba ama. Gel buraya abicim. Yapıl yedim. Heyecanlandım. Öleceğiz lan. G G. Yazalım iki. Neyse. Benim arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.